Tit programa girdi ve sırt ağrılarını tedavi eden hiçbir ürünün kendi ürününden başka başarılı olmadığını iddia etti. Ürünü konusunda o kadar emindi ki yatırımcılara yatırımlarını bir yıl içinde geri ödeyeceğini vaat etti. Basit bir testle piyasadaki köpük ürününü denedi ve bu ürün hava kabarcıklarını poşetlerde patlatmaktan bile başarısız oluyor. Kesinlikle sırtındaki kas düğümlerini çözemeyecek ve ağrı devam edecektir. Çünkü sırtla tam temasta olmasına rağmen etkisi zayıftır. Ama ürününün bu basit testte başarılı olmasına rağmen Robert tam olarak ikna olmadı ve ona gel dene dedi. 10 inçlik bir tekerlek denedi ve harikaydı. Etkisi anında hissedildi. Sırt kasları gerçekten gevşedi. Ancak sadece şirketinin %2'si karşılığında 900 bin dolar talep ettiği için Diamond'dan büyük bir öfke aldı. Ona açıkça söyleyeyim, eğer gelecek yıl 100 milyon dolar satış yaparsam sana yatırdığın 1 milyon doları içeren bir çek vereceğim dedi. Lori doğrudan ona bana parayı gelecek yıl verecek misin diye sordu. O da hayır, gelecek yılın sonunda vereceğim dedi. Lori bu şartla isteğini yerine getireceğim, anlaştık mı dedi. Kevin onun lafını kesip şöyle dedi. Sana 900 bin dolar vereceğim karşılığında şirketinin %2,5'unu alacağım ve her satılan birim için 3 dolar alacağım. Tabii ki Lori hissesini artırmasına rağmen Tit ona geri döndü ve ilk yıl 400 bin dolar, sonraki yılsa 500 bin dolar vereceğine söz verdi. Bu bölümden sonra anlaşma başarısız oldu ve Tit 3 yıl içinde 85 milyon dolar satış yaptı.